Biraz önce bahsettiğim gibi zor bir yolu aslında tercih etmiş gibi gözükmekle beraber insan kendi kalbiyle, aklıyla, ruhuyla, kendisiyle baş başa kaldığı zaman hakikati bulabilir. Mesela risalelerin Barla'da değil de İstanbul'da yazıldığını düşündüğünüzde zihin çok daha karışık olacaktı Bediüzzaman Hazretleri'nin. Keza bu risalelerin Van'da yazıldığını düşündüğümüzde zihin çok karışık olacaktı. Çünkü bir tarafta İran tehlikesi var. Kürt halkı, doğudaki, Van'daki insanlar bundan etkilenebilirler. Bir tarafta Cumhuriyet kurulmuş, o Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde Cumhuriyete karşı Van halkı, Doğu halkının bir tepkisi var. Bediüzzaman orada kalmış olsaydı bu sorunlarla baş başa kalacak. Bu da onun için yıpratıcı olacaktı. Benim açımdan onun Barla'ya gelmesi, Van'dan Barla'ya gelmesi onun açısından da bizim açımızdan da büyük bir değişimin, dönüşümün ifadesi. Bediüzzaman Barla'ya geldiği zaman hiçbir görüş, düşünce, felsefe, ırk ve benzeri kaygı taşımadan tamamen insanı kendine muhatap kabul ederek, insana Kur'an'ın hakikatini anlatarak bir yol seçmiş. Ben de kendi açımdan bu kitabımda, Aşk İçre Rüyalar isimli bu kitabımda bu yolu tercih ettim. Hiçbir görüş, düşünce, fikri kendimi arka plana almadan, yedeğe almadan sırf bir aşk, saf bir aşk nasıl yaşanabilir, nasıl anlatılabilir, bunun örnekleri nelerdir, onun üzerine yoğunlaşmaya çalıştım. Bu eserleri yazarken biraz önce dediğim gibi temel referansım Risale-i Nur'lardı ama sadece bu Risale-i Nur'lar değildi. İslam medeniyetini Osmanlı medeniyetinden sonra Mehmet Akif, Necip Fazıl, Bediüzzaman Said Nursi birinci nesil olarak inşa etmişler. Bunun üzerine daha sonra Nuri Pakdil gelmiş, Sezai Karakoç gelmiş, Erdem Beyazıt gelmiş, Yedi Güzel İnsan gelmiş. Bu anlamda sadece Risale-i Nur'la ilgili metinlerden elde edinilmiş edinimler, kazanımlar bu hikayelerimize konu olmadı. Aynı zamanda biraz önce bahsettiğim Sezai Karakoçlar, Erdem Beyazıtlar, Cahit Zarifoğlu'lar, Necip Fazıl'lar, İsmet Özel'ler, Lale Müldürler bile bu hikayelerin içerisine girdi. Çünkü günümüz gençliği her ne kadar şehirlerde yaşıyor ise de birçok noktada birbirine kapalı. İsmet Özel'in ifadesiyle nereye kulağımızı vermişsek öbür tarafına kapalıyız. Gözümüzü bir yere açmışsak öbür tarafına da kapatıyoruz. Bir noktada, birçok noktada körüz, sağırız. İşte bu hikayeleri yazarken bu referans kaynaklar, etkilenme kaynakları bağlamında o insanların hayatlarından da eserlerinden de örnekler vermeye çalıştık. Ama bu işin harcını, bu işin asıl dekorunu ortaya koyan Risale-i Nur'dur. Okuyucularımız eserlerimize, hikayelerimize bu nazarla bakarlarsa daha faydalı olacaktır. İnsanın ömrü uzamasına rağmen aşkların ömrü kısalıyor. Bunun gerekçesi kirlenmiş ilişkiler, yozlaşmış hayatlar, vefasızlık, iffetsizlik, izzetsizlik, birbirine karşı saygısızlık ve sadakatsizlik. Bunun sıkıntısını en çok şehirlerde, metropollerde yaşıyoruz. Eserlerimizi okurken, hikayelerimizi okurken okuyucu bu nazarla okursa daha fazla kendi açımdan faydalı olacağını düşünüyorum. Hayatta hepimizin bir hikayesi var. Herkesten alabileceğimiz bir hikaye var. Herkesten edineceğimiz bir bilgi, bir edinim var. İktibas edebileceğimiz bir güzellik var. Dilerim okuyucu eserlerimizi okuduktan sonra, hikayelerimizi okuduktan sonra kendi hayatından bir hikaye bulur ve o hikaye üzerine kendi hayatını inşa eder. Tertemiz ilişkilere, tertemiz münasebetlere, tertemiz güzelliklere doğru bir yol içerisine girer. Kitabın başındaki şey belki sonuna da koyulması lazımdı. Evet, bu kitabın bütün özeti kendi hayatını, kendi aile hayatını, sevdiği insanla olan münasebetini, sevmeyi umduğu, sevilmeyi umduğu insanla olan münasebetini peygamber rüyaları gibi tertemiz aşklar üzerine kuran, yuvalarını peygamber rüyaları üzerine kurabilen insanlar olmamız gerekiyor. İnşallah bu kitaptan okuyucularımız böyle bir dersi ve hikaye kendilerine çıkartıp hayatlarını böyle bir gerçek, ebedi ve ezeli gerçek üzerine inşa edebilirler. Aşk ezelidir, rüya ebedidir. O ezelde başlayıp ebede gidecek, uzanacak o yol ebedi saadet yoludur. Saadet-i ebediyedir. Refik-i alaya gidilen bir yol var. Peygamberimiz ve Hazreti Hatice'nin hayatı gibi bir hayat, tertemiz bir hayat. Rüyalarla başlayıp dualarla, gözyaşıyla, niyazla, sevgiyle, sabırla, sadakatle, aşkla birbirine bağlanıp ebedi ülkede, cennette de yine beraber olunacak bir güzelliği yaşatılır diye umut ediyorum. Yazarken de böyle bir umut içerisinde oldum.
Kitapta hikayeler Ravza ile Barla arasında gidip gelen rüyamsı hakikatlerden oluşuyor. Aşk İçre Rüyalar kitabı kutlu hayatlardan, nurlu beldelerden geçerek nurun sahibine doğru yapılan yolculukta, ışıltılı aynalara takılıp kalanlardan, hakikatin şafağını müjdeleyenlere doğru yapılan bir yolculuk olarak ifade ediliyor. Yazarımız, Hakikatül Kübra olan aşkı, Risale-i Nur'dan devşirdiği lemalar, şualar ve sözler ile rüyalarda arıyor.